Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz. Yanında kimse yok. Şunun skinini çok beğendim. Ben de alırım belki. İnşallah güzel bir el olur ya. Olmayacak çünkü ölüp duruyorum. Ben noob'um. Noob çocuk bütün günlerini fakirlikle geçiriyor. Na na na. Heh, kaçalım hemen ortadan. Çok güzel. Bu neymiş? Aa, alamamışım. Bakayım burada chest var mı? Yok burada. Vurulmuyor. Abi chest gördüm. Bu ne ya? Chest'e bak, muhteşem bir chest. Ee, şöyle koyalım, yemeğimiz var. O yüzden sıkıntı yok. Ki yemek olmasaydı sıkıntı vardı zaten. Abi ya şu bu ne? Chest'miş. Al. Abi. Aha, deathmatch mi? What the heck? Oha, teamlere bak, ananı sikeyim sizi. Herkes bana çıkardım lan. Eli çıkardım arkadaşlar. Arkadaşlar eli çıkardım. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.